AK Parti İskenderun İlçe Teşkilatı'nda gerçekleştirilen olağan kongreye yoğun katılım vardı. İskenderun Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirilen kongreye AK Parti'nin milletvekilleri, Cumhur İttifakı'nın il ve ilçe başkanları, belediye başkanları, sivil toplum kuruluş temsilcileri ile partililer katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan kongre, İlçe Başkanı Bülent Özer'in konuşmasıyla devam etti. İlçe Başkanı Özer, çok zor günler geçirdik ve bu zor günlerimizi AK Parti'nin etrafında toplanan halkımızla birlikte aştık dedi.
De bildiği gibi altı Şubat iki bin yirmi üç yılında yaşadığımız çok acı bir deprem var. Depremde kaybettiğimiz şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Çok günler, çok zor günler geçirdik. Bu zor günlerde ilçe başkanı olarak zamanın belediye başkanımız Mehmet Fatih Tosyalı, milletvekilimiz Abdülkadir Özer ile beraber el ele, kol kola vererek bütün yaralara merhem olmaya çalıştık. Bu süreçte bizlere destek olduğu için hem belediye başkanımıza, hem milletvekilimize, hem devlet, devletimize, hükümetimize sonsuz teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez ise Hatay'da büyükşehirin öncülüğünde tüm ilçelerde ciddi çaba harcıyoruz. Artık Hatay'da ayağa kalkma zamanı diyerek çalışıyoruz. İnşallah neler yaptığımızı herkes görecek dedi.
Bugün bu mutluluğu bize yaşatan, bu gururu bize yaşatan İskenderun'da, Büyükşehir'de, geçmiş dönemdeki ilçe belediyelerinin devamı olan AK Parti belediyeciliğini Büyükşehir'le beraber İskenderun'da ve Büyükşehir'de işte AK Parti belediyecilik budur dedirttiren tek bir şey var. Tek bir irade var. Bu irade bugün bu salona gelip bizleri destekleyen, bugün bu irade sokak sokak alın teri döken, bugün bu irade yağmurda çamurda paçaları ıslanan, bugün bu irade sadece el açıp dua eden AK Parti'ye gönül verenlerin iradesidir.
AK Parti Hatay İl Başkanı Mustafa Erdoğan ise Hatay'ı düştüğü yerden kaldırmak için hükümetimizin ciddi katkısı var. Büyükşehir ve ilçe belediyelerimiz yoğun çaba harcıyor dedi.
Olaraktan bu şehirde bir derdimiz vardı. altı Şubat depremi olmuş, yaklaşık beş yüz elli bin insan yerinden olmuş, iki yüz yirmi beş bin insan da konteynerlarda yaşıyor. Evet, siyaset yapıyoruz, doğru. Ama bizim bir derdimiz var.
Bizim Hatay'da bir derdimiz var.
Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk de bundan yirmi iki yıl önce partimizi iktidara getirdiniz. O günleri hafızanızda canlandırın. Nereden nereye geldiğimizi göreceksiniz dedi.
Tabii bugün tarihi bir gün. üç Kasım iki bin yirmi dört. Bundan tam yirmi iki yıl önce siz milletimizin teveccühüyle partimizi iktidara getirmiştiniz. O gün Türkiye'nin durumunu biraz hatırlatmakta fayda var. Ama birazdan Sayın Bakanımız da konuşacağı için siz şöyle hafızanızda biraz canlandırırsanız sevinirim. Ülkeye yönetici gönderilmiş, memur maaşını ödeyemeyen, altyapısı çökmüş bir sistemle karşı karşıyaydı. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. yirmi iki yılda bugün elhamdülillah ülkemiz çok önemli noktalara geldi. Hatay otuz bir Mart'ta Cumhur İttifakı olarak siz kıymetli hemşerilerimizin özverili gayretleriyle, özellikle hanım bacılarımızın birebir mücadeleleriyle on yıllık belediyecilik anlayışını tıpkı yirmi iki yıl önce Türkiye'nin geleceğine vurduğunuz o damga gibi değiştirdiniz.
AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, teşkilatımızın izinden dimdik ayakta duran milletimiz var. Bu dava sıradan bir dava değil, milyonların peşinden gittiği bir dava dedi.
Emin adımlarla bugünlere getiren ve ahirete irtihal eden kıymetli yol ve dava arkadaşlarımızı, büyüklerimizi hayırla, minnetle, şükranla ve rahmetle yad ediyoruz. Rabbim mekanlarını cennet eylesin, makamlarını âli eylesin. Gözleri arkada değil, bugün onların başlattığı davayı, çıktığı yolu sürdüren binler, on binler, milyonlar var elhamdülillah. Ve kuruluşumuzdan bugüne bu davaya hizmet etmiş, partimizin çeşitli kademelerinde görev almış, hali hazırda hayatta olan tüm dava ve yol arkadaşlarımıza da hayırlı muvaffakiyetler, sağlık ve afiyetler temenni ediyorum. Bugün bu salonun tefrişinde ve tertibinde emeği geçen Büyükşehir Belediye Başkanımıza, İskenderun Belediye Başkanımıza, teşkilatımızın mensuplarına, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza ve tüm bu çalışmaları koordine eden ilçe başkanımıza huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum.
Son olarak AK Parti M K Y K üyesi eski Kültür ve Turizm Bakanı Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal da Hatay'da gördüğüm birlikteliğin beni fazlasıyla ziyade etmiştir. Gerçekten bu teşkilata verdiğiniz güç ile Türkiye bölgesinde oyun kuran bir ülke oldu dedi.
Bir şey gördüm ki bu beni çok mutlu etti.
İl başkanımızla, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, milletvekillerimizle, daha önceki dönem milletvekillerimizle bütün Hatay'ın birlik, beraberlik içerisinde olduğunu gördüm. Bu beni çok mutlu etti. Çünkü şu çok önemli. Bir şehri ayağa kaldıracak olanlar o şehrin evlatlarıdır. Eğer bir şehir ayağa kalkacaksa o şehri, o şehrin evlatlarının derdi, heyecanı ayağa kaldırır. Biz aidiyetleri güçlü insanlarız. Biz hala rüyalarını doğduğu köyde, doğduğu ilçede, doğduğu mahallede, doğduğu şehirde gören insanlarız.
Yapılan konuşmalar sonrasında ise tek liste ile gidilen Bülent Özer'in yeni yönetimi güven oyu aldı.